Yardımcı arkadaşım, iyi ki varsın, iyi ki baba, iyi ki anne, iyi ki abi, iyi ki anne, iyi ki baba, iyi ki arkadaşlarım, iyi ki öğretmenim, sizi çok seviyorum. Ki varsınız, sen varsın anne. Sizin sayenizde, sizin sayenizde, sizin sayenizde birinci olacağım. Çok teşekkür ederim size. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ki sen varsın anne. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Anneme. Sizi iyi ki varsınız. Benim yardım olursunuz. Çok teşekkür ederim ben size. Ben ama seni çok seviyorum. Allah'ım, bütün arkadaşlarım, ablalarım, abilerim, annelerim, teyzem.